Merhaba. Finlandiya medyasının Türkiye'ye duyduğu aşka karşılık vermek için kurduğum Turkin Uutiset kanalından kalbi Türkiye için atan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Finlandiya'da tüketicilerin ekonomiye olan güvenleri dip yaptı. Fin medyasını takip ederseniz zannedersiniz ki Rusya yarın hemen dağılıyor. Finlandiya'da sağlık personeli sıkıntısı ve krizi devam ediyor. Finlandiya'da gıda fiyatları artmaya devam ediyor ve bu Finleri endişelendiriyor. Baltık Denizi'nde çevre felaketi. Nord Stream gaz boru hattının 3 yerinde sızıntı tespit edildi. Finler zanaatkarları mumla arar oldular. Finlandiya medyasında yapılan habere göre tüketicilerin ekonomiye olan güvenleri dip yaptı. Bunun sebebi olarak da Ukrayna'daki belirsizlik, Ukrayna Savaşı ve artı Rusya'daki olan bitenler, dolayısıyla elektrik fiyatlarının artışının önlenememesi, enerji fiyatları, gıda fiyatları bunda çok etkili olduğu belirtildi haberlerde. Finler ne kadar soğuk bir millet olsalar da, yani duygularını paylaşmasalar da, göstermeseler de sonuçta onlar da insan olduğu için onların da duyguları var, onların da korkuları var. Ve bu kış yapılan araştırmaya göre onları çok endişelendiriyor. Fin medyasını takip ederseniz zannedersiniz ki Rusya yarın hemen dağılıyor. Fin medyası artık hemen hemen her gün Rusya haberi, Ukrayna haberi yapmadan geçmiyor.
Eskiden mercek altında olan Türkiye'ydi, şimdi Rusya hedefe kondu, hedefe konmuş anlaşılan. Rusya'nın kısmi seferberlik kararı almasından sonra ülkeden kaçan kaçana. Fin medyasına göre Finlandiya'ya şimdiye kadar 7000 kişi geldi. Finlandiya ulusal güvenliğini gerekçe göstererek sınırlarını kapatma kararı aldı. En erken bu cuma günü kapatılabileceği bildirildi. Finlandiyalılar seferberlik çağrısına yanıt vermeyen ve ülkeden kaçan gençleri mesafeyle bakıyor. Bunların Putin'in silahsız kuvvetleri olabileceği konuşuluyor ülkede. Gene Fin medyasında yapılan habere göre Kazakistan'a şimdiye kadar 100.000 Rus geçmiş. Ayrıca Gürcistan'a gidebilmek için sınırlarda en az 3 gün beklemek gerekiyor. Sınırda bulunan sıralar kilometrelerce uzunluğa ulaşmış durumda. Sağlık personeli sıkıntısı Finlandiya'da devam ediyor. Daha önceki videolarımda da sizlere bahsettiğim gibi sağlık sektörüne talep son yıllarda çok düştü. Maaşlarının Finlandiya şartlarına göre kötü olması, çalışma saatlerinin istikrarsız olması ve daha başka etkenler bunda rol alıyor. Son olarak da Sosyal Demokrat Parti hükümet, bunu dikkatinize çekmek istiyorum, sağlık personelinin grev hakkını elinden aldı. Sağlık personeli grev yapamayınca protestolara başladı ve hükümet sağlıkçıların, sağlık sektöründe görev yapanların iş şartlarını iyileştirmemek için elinden geleni yapıyor. Hatta yurt dışından sağlık personeli getirmeye başlayan hükümet en başta olmak üzere Filipinler'den sağlık personeli getirmeye başladı. Filipinler'den gelen sağlık personeli Filipinlere göre Finlandiya'da maaşların 3 kat fazla olduğunu, maaş için buraya geldiklerini söylüyorlar. Burada brüt maaş 2100 euro alan Filipinli sağlık personeli Finlandiya'nın Filipinlere göre de 10 kat pahalı olduğunun hiç farkında değil. Aile birleşimi için ailesini getirmek için şartları yerine getiremediğini, yani maaşının en az 2450 euro olması gerektiğinin de farkında olmayan bu personeller, bu sağlıkçılar ne zamana kadar ve nasıl, hangi şartlarda burada çalışacaklar, nasıl dayanacaklar, bunu da ben anlamış değilim. Fin hükümeti ilelebet bunları bu şartlarda çalıştıramaz, bu maaşlarla çalıştıramaz. Ben Fin hükümetine sormak isterim. Sizler ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Gıda fiyatları Finlandiya'da artmaya devam ediyor. Buna etken olarak da elektrik ve enerji fiyatlarının durdurulamaz yükselişleri. Birçok gıda firması iflas etmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de tavukçuluk firmaları, yumurta çiftlikleri. Yumurta çiftlikleri elektrik ve ısınma giderlerinin çok yüksek olmasından dolayı iflaslarını veriyorlar. Bu gidişle Finlandiya'da yumurta da yiyemeyeceğiz bu kış. Biz Türkler olarak Finlandiya'daki en büyük zevkimiz iki yumurta kırıp menemen yapmaktı. O damak tadımızı da Fin hükümeti elimizden alıyor. Avrupa Birliği politikaları, vizyonsuzluklar bizim elimizden alıyor anlaşılan. ABD'nin CEO'su hepinizin de anladığı gibi dünyanın başına bela. Daha doğrusu ABD'nin CEO'sunun arkasında olan takım dünyanın başına bela oldu. Artık Trump'ı bile arar olduk. Deli, aptal, çılgın diye nitelendirilen Trump ve Trump'ın politikalarını mumla arıyoruz. Baltık Denizi'nde çevre felaketinden korkuluyor. Rusya'dan Almanya'ya giden ve en son olarak inşa edilen gaz boru hattının 3 yerinden sızıntı, büyük sızıntı olduğu tespit edildi. Sabotaj olma ihtimali düşünülüyor ve araştırılıyor. Yapılan habere göre patlama sesleri duyulduğunu ama boru hattının olduğu yerden olup olmadığı teyit edilemiyor hali hazırda. Ama ben size sorarım. Bir düşünün, bundan kim çıkar sağlayabilir? Putin sağlayamaz diyorum bundan çıkar. Putin zalim olabilir ama aptal birisi değildir. Olsa olsa bir tek ülke bundan çıkar sağlar. O da Atlantik ötesinde bulunan bir ülkedir. Almanya Batılı'nın yaptığı gibi, her zaman yaptığı gibi ambargo uyguluyoruz diyerekten gizli gizli Putin'den gaz almaya devam ediyordu. Bunun farkına varan Atlantik ötesi ülke Almanya'ya belki ders vermek istedi. Bu ihtimali de göz ardı etmeyelim diyorum. Finlandiyalılar zanaatkarları mumla arar hale geldiler. Artık her şeyin sıkıntısı bekleniyor. Gıdada sıkıntı, hayatın her aşamasında sıkıntılar Finlandiya'da bekleniyor. Daha önceki videolarımda da size söylemiştim. Birçok tespitim olmuştu bu konu hakkında. Ben 30 yıl önce geldiğimde bile bu ülkeye küçük esnaf yoktu. Son dinozorlar vardı yani. Son fosiller vardı, birkaç tane ihtiyarlar.
Onlar hobi olarak da olsa bu işleri yapmaya devam ediyorlardı. Artık onlar da kalmadı. Soba yapmasını bilen Finlandiya'da bir zanaatkar da yok artık. Şimdi de elektronik tamircileri sıkıntısı başlıyor. Çünkü bu ülkede hiçbir elektronik tamircisi yok. Sebebi ise yok edilmeleri. Kapitalizmin bu zanaatkarları yok etmeleri. Kapitalizm tamir yerine değiştirme yoluna gidiyor. Hepiniz de biliyorsunuz. Artık her şey elektronik olduğu için kapitalizm daha fazla satayım, daha çok para kazanayım diyerekten tamir edilmesini dahi engelleyici taktikler uyguluyor ürettiği ürünlerde. Bunu otomobil sektöründe de görebilirsiniz, elektronik sektöründe de görebilirsiniz. Fin hükümeti bunun önüne geçmek için tedbirler almak istiyor ama artık iş işten geçmiş durumda. Çünkü enerji krizi yüzünden her şeyin fiyatı artacağı için elektroniklerin vesairenin insanlara eski elektronikleri tamir ettirip kullanmaları teşvik edilmek istense de bunları tamir edebilecek kimse ülkede kalmadı maalesef. Ve ben bu konuyu Türkiye'ye bağlamak istiyorum. Türkiye'de bulunan küçük esnafımıza destek olalım. Büyük marketlerden alışveriş mümkün olduğunca az yapmaya çalışalım. Çevremizde bulunan küçük esnafları destekleyelim diyorum. Yakınınızda bulunan bakkaldan sadece ekmek almayın veya sadece dondurma almayın. Başka şeyler de alın ki o küçük esnafımız ayakta kalabilsin, size hizmet etmeye devam edebilsin. Bu hepimizin çıkarına, hepimizin menfaatine olur. Aynı şekilde elektroniklerinizi ihtiyacı olana verin. Siz tamir ettiremiyorsanız veya kullanmıyorsanız bile. Finlandiya'da kullanılmış elektronikler neredeyse yok pahasına satılıyor. Aynı şekilde otomobiller de biliyorsunuz Finlandiya'da, Avrupa'da elektronik otomobil gibi şeyler ulaşılmaz değil. Ama bundan sonra durum değişiyor. Biz Avrupalı olalım derken Avrupalı Türkiye'li oluyor. Avrupa'nın bolluk dönemi bitmiş görünüyor. Artık Avrupalı da Avrupa dışındaki ülkelerdeki vatandaşların, insanların ne hissettiğini hissedecekler bundan böyle. Empati yapamayan Avrupalı belki de karşısından empati bekleyecek, dayanışma bekleyecek ve bütün değerler gözden geçirilecek. Belki bazı bize satmaya çalıştıkları değerlerden vazgeçecek ama kendi menfaati olunca da o değerleri masanın üzerine çıkarıp koyacak. Avrupalı bu özelliğinden vazgeçmez. Huylu huyundan, köylü köyünden vazgeçmez diyorum. Biz umudumuzu yitirmeyelim. Umutlu olun, mutlu olun, aktif olun. Söyleyene değil, söylenene bakın diyorum. Koyun olmayın, beyninizi kiraya vermeyin. Koyun sürüsündeyseniz bile kara koyun olun diyorum orada. Sürünün gittiği istikamete arada bir bakın ki siz de uçurumdan o sürüyle beraber düşmeyin. O uçuruma düşmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.